İmam Ali'nin siyaseti var mıydı? İmam Ali'nin hükümeti nasıldı? Sonuçta 5 sene yakın bir hükümet şeyi yaptı, hükümeti vardı. Bunu bizler nasıl değerlendiriyoruz? Nasıl bakıyoruz? Bizler derken de aslında bütün insanlar. İnşallah onu anlatacağım. Fazla uzatmamak için kısa kısa tutmaya çalışacağım ama kalıplı bir şekilde. Canlar, o yüzden dikkatlice dinleyelim. Çünkü bu konu sadece biz Ehl-i Beyt dostlarına değil, bütün dünya, bütün insanlığa. Neyse, ben hemen birdenbire konuya dalmayayım. Önce kelimeleri. Siyaset kelimesi bir, iki, hükümet kelimesi. Üçüncüsü ise Alevi. Sonuçta İmam Ali'nin kapısına gideceğiz. İmam Ali Efendimizin siyaseti, hükümeti nasıldı? Oradan konuya geçiş yapacağız. Kelime olarak siyaset seveseden Arapça köklüdür. Bir atı ya bir hayvanı evcilleştireceğim bir nevi, öyle diyelim. İşte buna yaptığın yöntem, tarz diyorlar siyaset. Sasel feres, yani onu terbiye etti, ehlileştirdi şahıs. Örneğin sasen nas, insanları terbiye etti, yönetti, yönlendirdi, eğitti. Kelimeler, Arapçadaki kelimeler kullandığı yere göre değişir. Ama onun aslında bir tane yeri, merkezi ve manası vardır. Bunu alırsın sen, bir tane irtibat olsa kullanırsın. Ta oradan gelmiş insanları yönetme şekli. Sonra da oradaki oluşan mekanizmaya denilmiş hükümet. İnsanlar yönetmek için oluşturulan o merkezi gücü elinde tutan, onu kullanan güce denilmiş hükümet. O kullanılan yönteme de denilmiş siyaset. Yani o toplumu yönetirken, idare ederken kullandığı yönetim, idare. Bunu Arap, örneğin Lisan'ın Arap kitabında şöyle anlatır. El-kıyam ala şey bima yuslihuhu. Yani o şeyin ya da artık canlının neyse onu ıslah etmek için, düzeltmek için yaptığı o hal ve hareketler, yönetim, insanların işlerini tedbir etmek, düşünmek. Çünkü toplum sonuçta insanlar hepsi bir anda bir konuda, her konuda diyelim bir karar alamaz. Ama bir grup çıkıp onlar adına o yönetimi ne yapabilir? Kullanabilir. İnsanları tedbir ve yöntemleriyle bunu kullanabilir ve o gücü nerede nasıl kullanacağını kendisi sağlar. Buna diyorlar siyaset. Hükümet de dediğimiz gibi devletin yürütme gücünü elinde bulunduran güç, organ. Bizim asıl konumuz ne? İmam Ali Efendimizin kapısında, yanında siyaset ve hükümet nasıldır?
İmam Ali Efendimizin bir de Alevi. İmam Ali'nin yolunu izleyenlere Alevi denir. Dolayısıyla Alevi'nin yanında hükümet nasıldır? Siyaseti nasıldır? Soru bu. Yani biz İmam Ali taraftarı olarak İmam Ali'nin yolundan gidenlerin nasıl bir siyaset olacak, nasıl hükümet olacak? Şu zamanda siyaset, şu zamanda bir politika, daha çok artık insanların kaçtığı bir şey olmuş. Siyaset denilince hemen insanlar sanki Ehl-i Beyt'in kapısında ya dini şeylerde siyaset yokmuş gibi oluyor. Pir Sultan Abdal canımız da ilk başta böyle diyor. Hızır Paşa bizi berdar etmeden açılın kapılar şaha gidelim. Siyaset günleri gelip çatmadan açılın kapılar şaha gidelim. Siyaset günleri gelip çatmadan diyor. Yani her zaman eğer Ehl-i Beyt'in, eğer hakkın yolundan gidilmezse işte bu siyaset olur. Yani tağutların siyaseti olur. Şimdi bunu bir giriş olarak alın. Bir, hükümet ve siyaseti dışarıdan bakacağız. İkincisi içeriden bakacağız. Dışarıdaki siyaset, İmam Ali'nin gözünde siyaset nasıldır? İkincisi de içerideki o siyasetin nasıl olmalı? Nasıldı? Bu ikisi. Öncelikle <clears throat> kimin kapısına geldik? Bunu bilelim. Kimin kapısından siyaset umuyoruz? Şu an hükümetler senelerdir denene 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 bir yere de ulaşamadılar. Bir hükümet geliyor, hep bozukluk değiştiriyorlar, deviriyorlar. Sonra bir diğeri geliyor. O da değişik bir yöntem uyguluyor. Bu da bitiyor ama bizim tespit olunmuş, sabit olunmuş, tabiatla aynı yörüngede giden bir siyasete ve hükümete ihtiyacımız var. Yani yaratanın, çünkü yaratan kendisi buyuruyor. Biz gökyüzünü yükselttik. Mizanı kurduk, aşırıya gitmeyesiniz diye mizanda. Almayasınız diye, adaleti sağlayasınız diye biz bunu yaptık. Şu an bütün yaratılış adalet üzere. Eğer siyaset ve hükümet düzgün olmazsa adaletsizlik alır başını götürür. Zalimler gelir başa, ondan sonra sen hükümeti kur, boz, kur, boz. Aynı çocukların oyuncağı gibi olur. Zalimlerin elinde yok oluruz. Bu şekilde kur, boz yapmaktansa peygamberler göndermiş, imamlar göndermiş, kitaplar göndermiş. İşte bu yaratılışın düzeninde giden bir şey. Yani sabit olunmuş. Şaşmaz. Bunu İmam Ali Efendimizin kapısından öğrenmemiz lazım. Neden? Bir tanesi çok basit. Akli delillere gireceğim. Önce Kur'an'dan haber verelim. İlk aklıma gelen ayet. Ra'd suresi Son ayet. Hazreti Süleyman Efendimiz Belkıs'ın kalesini ister. Kim getirecek? İfrit'ten, cinlerden biri İfrit. Kalktı dedik sen kalkıp oturan adır, ben onu getiririm. Hazreti Süleyman'ın naibi Asıf dedi sen gözünü açıp kapana kadar ben getiririm onu. Çünkü bende o güç var. Kur'an diyor o ilmun minel kitap. Kitaptan bir kısım, bir miktar. Şöyle düşünün, denizde zerre kadar bir ilme sahipti kitaptan. Ve anında getirdi. Hazreti Süleyman şükretti. Ra'd suresinde buyurur o ve yekulu lezine keferu leste mursala. Kafirler dediler sen peygamber değilsin, Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz'e Allah Teala diyor söyle onlara. Kul kefa billah şehiden beyni ve beynekum. Söyle onlara Allah şahit olarak benim ve sizin aranızda şahit olarak yeter ve kitap ilmi onun yanında olan kişi aynı şekilde yeter. Kitap ilmi hepsi onun yanında olan kişi yeter. Şimdi şahıslardan biri İmam Muhammed Bakır Efendimiz'e bu soruyu soruyor. Buradaki bütün kitap onun yanında olan kişi kim? Ne dedi? Benle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Bir de o kitap ilmi olan kişi yeter. Demiyor kitaptan bir kısmı. Kitap ilmi hepsi onun yanında. Hazreti Süleyman'ın o naibi ne yaptı? Az bir ilmi vardı. Belkıs'ın o tahtını getirdi anında. Peki İmam Ali Efendimiz, İmam Muhammed Bakır Efendimiz diyor o Ali İbni Ebi Talip'tir. Bütün kitap ilmi yani Kur'an ilmi onun yanındadır. Hepsi. Yani Abdullah bin Selam değildir. Çünkü bazıları diyorlar ki o kitap ehlinden olan, çünkü Müslüman olmuştu o biliyor diyorlar. Hayır, o değildi. O olsaydı o gücü gösterirdi. Sonuçta naib olması lazım peygamberin. O muydu naibi? Değildi. Onun peygamberin naibi kimdi? İmam Ali el-Murtaza'ydı. Kitap ilmi onun yanındaysa canlar düşünün. Biz neden hükümetimizi ve siyasetimizi gidip böyle yapbozlardan alalım, zalimlerden alalım? Şu anda özellikle şu andaki zalimlere bir bakın. İnsanların kanlarını emiyorlar. Öyle değil mi? Bütün peygamberleri Allah ve kitapları aynı zamanda niye gönderiyor? لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. Hadid suresine bakın. Şüphesiz biz peygamberleri apaçık delillerle gönderdik. İnsanlar arasında adalet sağlansın diye. Peki neden adalet sağlanmıyor? Çünkü o gelen Allah'tan gelene uyulmadığı için. İmam Ali Efendimiz için ne buyuruyor? Peygamberimiz ene medinedul ilm ve aliyyun babuha. Ben ilim şehriyim, Ali kapısıdır. Kim ilim istiyorsa onun kapısına gitsin. Onun yanına gitsin. Aliyun ma'al Kur'an vel Kur'an ma'a Aliyin. Ali Kur'an'ladır. Kur'an da Ali iledir. Her nere gitse Kur'an onunladır. Hak onunladır. Allah hakkı onun gittiği yere götürür, döndürür. Peygamberimiz dua ediyor onun için.
Böyle olduğu için İmam Ali Efendimizin kapısına geleceğiz. İmam Ali Efendimiz bize ne diyor? O dıştan baktığımızda dış siyaset ve harici, o dışarıdan baktığımızda o hükümete İmam Ali Efendimiz'de şunu görüyoruz. Akın hocamız da bunu üzerinde durdu. Tevhid. Tevhid yani hükümette ve siyasette mutlak güç Allah'tır. Peygamberin ve imamların bile şeyi yoktur. Ne zaman vardır? Ya eyyühellezine amenu eti'ullaha ve eti'ur rasul ve ulul emri minkum. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Allah emrettiği için biz de peygambere ve imamlara itaat ediyoruz. O emir sahipleri Yezid gibileri olamaz herhalde. O halde masum olacak çünkü zaten ayetin akışı da budur. Tevhid yani Allah ne derse odur. Hem iç siyasette hem dış siyasette, hükümette, insanları yönetme şeklinde kesinlikle Allah'ın emri olacak. Allah'ın emri olmazsa hangi konuda olursa olsun kalırsın abi. Çünkü tabiata zıtlık ettin sen burada. Tabiattan ayrıldın. Tabiatın bir parçası adalettir. O adaletten dışarı çıktın. Allah razı olsun, Ali hocamızın da orada güzel bir noktaya değindi. Adalet yani her şeyi yerli yerine koymak. El adlu vad'u kulli şeyin mevdu'ahu. Adalet yani her şeyi yerli yerine koymak. Adalet yani hakkı olan herkesin hakkı neyse onu vermek. Her şey adaletle ayakta durur. O halde ben konuyu çok da fazla uzatmak istemiyorum. Aslında çok anlatılacak konular var. Şimdi burada asıl menbe ve temellerden biri tevhidmiş. Tevhid. Yani gerçek mutlak sahibi hükümette ve siyasette kimmiş? Allah. Allah da o hükümeti sonuçta melek göndermedi ki o bize hükümet edecek kişiler, siyaseti kullanacak kişileri. Kim gönderdi? Peygamber gönderdi. Bizim cinsimizden insanlar gönderdi. İmamları gönderdi. İmam Ali Efendimiz'i gönderdi. Eğer hedef Allah'sa, gerçek hüküm sahibi Allah'sa, Allah da hedefe bakıyor. Hedefe ulaşmak için her şeyi sen mubah kılamazsın. Hedef Allah, mukaddes. O halde kendisi de buyuruyor. Bana ulaşmak için mukaddes istediğim şekilde geleceksin. Hedef Allah. Allah Teala adaleti sağlamak istiyor. O adaleti nasıl sağlayabiliriz? Şu anki dünya, hükümet, siyaset bunlar bir hedef değildir. Bunlar bir ebzardır, araçtır. Bu aracı biz Allah'ın rızası doğrultusunda kullanmamız gerek ki biraz önce Akın hocamız orada bir ahlaki örnek vermişti. Ahlak bizim temellerimizdendir. Ahlak olmayan dini olmaz. Sevgi, muhabbet olmadan, Allah aşkı olmadan sen dini nereye kadar yaşayabilirsin? Bir yerde kaçırırsın.
O halde temelleri oturtmamız lazım. Dünyayı hedef olarak değil, dünyayı da kendimize Allah'a ulaşmak için bir basamak kullanacağız. Dünya ahirete ulaşmak için bir mezraadır. O yüzden imamlarımız buyuruyor, dünyayı geçici bir köprüdür. Et dünya kantaratun fa'buruha. İmamlarımız buyuruyor. Dünya geçici bir köprüdür. Geçin artık, kalmayın orada. Ve la ta'muruha. İmar etmeyin, yani yeşilleştirip de ebedi kalacakmış gibi kalmayın orada. Sonuçta bir köprü. Köprü nedir? Geçmek için yararlanılır. Köprüden geçmezsen batarsın. Köprü yakında bitecek. Öldüğünde aslında o köprü bitiyor, yıkılıyor. Ama sen hala duruyorsun. Peki o köprüden bir tanesi nedir? Siyasettir. Özellikle o başa geçenler için. Başa geçmek için uğraşıyor, ondan sonra alıp başını götürüyor. İmam Ali Efendimizin özellikle Nehcül Belaga'da ve özellikle Hazreti Malik-i Ejder'e 53. Hutbesi namede Mısır'a gönderdiğinde kendisine bir mektup yazıyor. Bu bizim için çok değerlidir. Olması gerek ki maalesef birçok canımız habersiz bundan. Neden habersiz kalalım? İmam yazmış kendi mübarek elleriyle. Bir kişiyi vali gönderiyor, ona uyulması gereken şeyleri yazıyor. Bunlardan neden habersiziz? Neden kendi kafamıza göre birilerini seçiyoruz, başımıza geçiriyoruz? Ama İmam Ali Efendimizin başa geçecek kişiler kimler olacak onları söylediğini bilmiyoruz. O halde bizler sonra da adalet bekleyemeyiz. Adaletin kürsüsü İmam Ali, kim başa geçmesi gerekir onları anlatmış ama bizim haberimiz yok. Siyasetin nasıl olması gerekir? İnsanlara siyaseti nasıl kullanacaksın? Çünkü siyaset, birçok siyaset var. İmam Ali Efendimizin söylediği siyaset var. Bir de şeytanların ve tağutların söylediği siyaset var. Tağutların söylediği siyaset, örneğin Firavun'un siyaseti. O yüce olmak istiyordu. Ayetlerde ene rabbukumul a'la diyor. Ben sizin en yüce Rabbinizim diyor insanlara. Naziyat suresine bakın. Ya da başka bir yerde innehu kâne âliyen minel musrifîn. Duhan suresi 31'de. O şüphesiz israf eden, kendini yücelten biriydi. Yüce görüyor hep. Hazreti Musa Efendimizin diliyle yalvarırken Rabbim beni bu zalimlerden kurtar diyor. Neccini minel kavmiz zalimin. Allah'ım bu zalim kavimden kurtar. Firavun. Çünkü zalimdi. Neden? Yücelik istiyordu. Her şeyin en yücesini kendisi olmasını istiyordu. Her şeyin başında ben olayım. İnsanları zayıf düşürüyordu. Zulmediyordu. Ellerindekini alıyordu. Daha iyi idare etmek için kendince. Nefsani isteklerine ulaşmak için onları kullanıyordu. Yani bir büyüklük vardı. Allah Teala büyüklenen, kendini büyük görenleri sevmez, yok eder. O yüzden yapbozlar şu an görüyoruz. Şu anı görüyoruz. Amerika'sını, İsrail'ini görüyoruz değil mi? Ne yapıyor?
Yok ediyor. Gözümüzün önünde öldürüyor. Kimse de bir şey diyemiyor. Çünkü niye? Zamanında onlara o fırsatı veren insanlar şimdi gözyaşı döküyorlar. Geçti artık. İmam Ali'nin Ehl-i Beyt'in kapısına gelmedikçe o gerçek siyaseti, yani ilahi siyaseti ve hükümeti oluşturmadıkça mahkumsun. Sen o günleri görmeye, o kötü günleri görmeye mahkumsun. Bu herkes için geçerli. Buyurun.
Sayın Hocam, İmam Ali Aleyhisselam Efendimizin siyasi ahlakı, düşüncesi, yönetim şekli halka verilmesi için, pardon verilmemesi için birileri tarafından engelleniyor mu?
Evet.
Yoksa halk yozlaştığı için İmam Ali'nin siyaseti ve ahlakı halkın işinde.
Evet. Eyvallah Seyyidim. Allah. Seyyid Ali şöyle bir soru sordu. Yani insanlara engelleniyor mu bu İmam Ali siyaseti ve yönetimi, hükümeti? Yani böyle hak varsa Allah'ın gönderdiği bu hak niye engellensin? Hazreti Zahra anamız, onun şehadet günlerindeyiz. Çok güzel bir cümlesi var. Peygamber Efendimiz'den nakleder. Peygamberimiz der, Methalul imam, methalul Kabe. İmamın misali, örneği aynı Kabe'nin örneğidir. Kabe'nin etrafında dönülür, gidilir Kabe'ye, etrafında dönülür. Ama sen imama gidersin, imamın etrafında dönersin. Yani imam gelip de sen etrafında gel zoraki olmaz. O yüzden siyasetin temellerinden biri nedir? Halk isteyecek. Tamam, Allah seçti. Asıl hakim Allah'tır. Allah'ın seçtiğidir. Ama insanlara zoraki de olmaz. İnsanlar isteyecek, razı olacak. Ya Ali gel bizi yönet diyecek. Ya da Ali'nin yönetimini isteyecek. O yüzden sorun burada. Yani engelleniyor. İstemiyor, kimse istemiyor arkadaş. Ali'nin adaleti zor geliyor insanlara. Halbuki bir iki dakika sabretse ne güzel meyveler gelecek. Birazcık istikamet etse işte o bir iki dakikalık zor geliyor ona. Allah Teala birçok yerde buyuruyor. Eğer iman etseniz, o gerçek yolda istikamet etseniz, birazcık sabretseniz, bak Allah nimetini gökten yerden doldurup taşıracak. Ya adalet evet bir ilk şeyde zordur. Ama zulüm geldiğinde daha zordur. Sen adalete dayanamıyorsun zorluğuna ama zalimin zorbalığına nasıl dayanacaksın? Ki o yüzden İmam Ali Efendimiz buyuruyor bunu. Aslında şu an biz konuştuklarımızın hepsi bir mukaddeme aslında. İmam Ali Efendimizin daha cümleleri var. Bunlar çok önemli olduğu için ben bunları hepsini özetledim. İmam Ali Efendimiz hem kendisine hak veriyor hem karşı insanlara. Yani buyuruyor, o imam rehber olan kişi hem kendisinin hakkı vardır sizin üzerinizde hem sizin onun üzerinizde hakkı vardır. Yani iki taraflıdır bu. Şimdi şu zamanı düşünün. Şahıs sadece yönetiyor, sadece emiyor kanı. Sanki sadece hak kendisinin, onun yok. Onu sizi seçen kim? Halk.
Bunu düşünmüyor. Sadece emreden, yöneten benim diyor. İşte Allah bunu sevmez. Sevmediği için de zalim toplumları, zalimleri getirir, o halka musallat eder. Yani bir şekilde durdurulması lazım. Nasıl durdurulacak? Ehl-i Beyt'in kapısına geleceksin. Diyeceksin ya İmam Mehdi yetiş artık. İmam Mehdi'yi çağıracaksın. Zamanın imamını çağıracaksın artık. O zaman İmam Ali'ydi. İmam Ali Efendimizin kapısına ne yaptılar? Zoraki gittiler, ya Ali başımıza gel. Dayanamadılar İmam Ali'nin adaletine. Sonra da kılıçları çektiler. İmamı ne zor duruma düşürdüler. Kufe halkı neler yaptılar neler. İmam Ali Efendimiz artık onlardan o kadar bıkmıştı. Ya da diğer imamlarımız. Buyur Seyit.
Sayın Hocam, Ehl-i Beyt Mektebi'nde İmam Ali Aleyhisselam'ın yolunda zalimle ve zulümle mücadelenin temeli nedir?
Zalimle
Zalimle ve zulümle mücadelenin temelindeki esas nedir?
evet. Evet, soru şu: zalimle mücadelede asıl temelimiz ne olmalı? Biraz önceki soruya çok yakın bu. Zalimle karşısında mı durmak istiyorsun? Zalimi yenmek mi istiyorsun? Tek bir yol var. Hak taraftarı olacaksın. Sen hak yanında olursan Allah Teala bunu İmam Ali Efendimizin eliyle söylüyor. O hutbede, pardon namede, bazı hutbelerde de görüyoruz. Buyuruyor, eğer sizler Allah'ın rızasında yol giderseniz, takvalı olursanız Allah kendi üzerinde vacip kılmış size yardım etmeyi. Kim Allah'ın emirlerini yüceltirse Allah o kişiyi yüceltir, izzetlendirir. Ve düşmanlarına galip gelir, düşmanları yener. Allah Teala söz vermiş bunu. İmam Ali Efendimiz de Hutbe 24'te, Name 53'te yine bunları görüyoruz. Açık açık anlatmış. Hak taraftarı olacağız, hakkın yanında olacağız. Hakkı söylerken çekinmeyeceğiz. Böyle olduğu zaman hiç kimse, hiç kimse galip gelemez sana. İn yensurullah yensurkum ve yuthabbit akdamekum. Eğer Allah'ın yani ayaklarınız sabit olursa, Allah yardım ederseniz Allah size yardım eder. Ve hiç kimse size galip gelemez, sizi yenemez. Peki onu yenmek için senin uygulayacağın siyaset ve hükümet nasıl olmalı? Rastgele mi olmalı? Heva ve heveslerine mi uyacaksın? Böyle bir şekilde sen istediğin kadar Ehl-i Beytçiyim de, istediğin kadar Aleviyim de hiçbir şekilde bir adım ileri gidemezsin. Sadece isimde kalırsın. Bunun için İmam Ali Efendimizin 53. namesini ara sıra böyle oturup anlatacağız, anlatacaklar. Ve bunu siyasetin başına getirilecek. Şu an dünyada hiçbir yerde bu uygulanmıyor. Yani demek istediğim, gerçek bir şekilde İmam Ali Efendimizin bu fermanları hayatımıza geçmeden dünyanın neresinde olursan ol, ismin ne olursa olsun Allah Teala'nın kimseyle şakası yok. Başaramazsınız. Eğer İmam Ali, Ehl-i Beyt ortaya çıkarsa, onların buyrukları ortaya çıkarsa kesinlikle muvaffak olunur. Allah'ın yardımı kesinlikle gelir. Ben bir iki tane de Gerçi biraz uzun oluyor ama bir iki cümle daha söyleyeyim. Netice alacağım, bitireceğim. İç siyaset. Yani tamam, dışarıdaki siyaseti oluşturduk. Dedik ki hakim Allah'tır, Allah'ın emrettiği kişiler. Siyaseti de onlar yürütecek. Peki nasıl yürütecek? Aynı İmam Ali Efendimizin örneğin Hazreti Malik Ejder'i gönderdiği gibi. O nasıl idare edecek orayı? Yani bunlara. Sonuçta imam her yere, dünyanın her tarafına bir anda nasıl yetişecek? Sonuçta elemanları, askerleri olacak değil mi? Onu İmam Efendimiz birçok yerde buyurmuş. Yani o iç siyaseti nasıl yönlendirecek? Mesela halkına karşı rahmetli olur buyuruyor. وَشْعِرْ قَلْبَكَ الرَّحْمَ لِلرَّعِيَّ وَالْمَحَبَّ. Muhabbetle, sevgiyle. Onlar bir hata yaptıklarında hemen böbürlenip ben emir sahibiyim deyip boyunlarına vurma. Ellerindekilerini zorla alma. Sizi ben işte vergi almam lazımdır diyerekten vergilerini alıp da ondan sonra iş yapmaya kalkma. Önce işi yap, önce imar et, okulunu yap, elinde olanlarını yap, sonra iste. Ama şu an bakıyoruz ne yapıyorlar? Ne rahmeti var, ne şefkati var, hep alıyor, hep alıyor. Ama İmam Ali Efendimiz buyuruyor, kalbini diyor rahmetle, şefkatle, lütufla. Kesinlikle buyuruyor, وَلَا تَكُنَنَّ عَلَيْهِمْ سَبْعًا ضَارِيًا تَغْتَنِمُ اَكْلَهُمْ. Onların mallarını yemek için canavar gibi, yırtıcı hayvanlar gibi olup onlara atılma. Acayip bir cümle bunlar. Düşünün. Yani o zamanki söylenen cümleler şimdiki hayata geçirilmesi lazım. Bu o zamanı bu zamanı yok. İmam Ali Efendimiz zamanlar ötesidir, mekanlar ötesidir. Çünkü Allah-u Teala'nın artık son peygamberinden sonra gelen o Ehl-i Beytinden başka hüccet yoktur. Sadece 1400 sene öncekine has değildir. Hem bu zamana hem ileriki zaman için geçerlidir bu cümleler. O zamanki insan da aynıydı, şimdiki insan da. O zamanki insanlar, İmam Ali Efendimiz zamanındaki insanlar adalete ihtiyacı vardı da şimdikileri yok mu? O zamanki zalimler de gitmesi gerekirdi, yok olması lazımdı, şimdikiler de aynı. O halde bizler bu tür konularda özellikle İmam Ali Efendimizin kapısına geleceğiz. Keşke her zaman gelsek insanlar. En son siyaset, adalet dedik ya her tarafta olacak. Sosyal siyaset olacak, ekonomik siyaset olacak. Liyakatlı kişiler, ehliyetli olan kişileri başa getireceksin. Sen ehliyetli olmayan bir kişiyi, çünkü tecrübeli olması lazım. İmam Ali Efendimiz bunu birçok yerde buyuruyor. Ehliyetli olan kişiyi seç buyuruyor Malik Ejder'i. Rastgele birini seçme, tecrübeli olsun. İşini bilmiyor çünkü akrabasıdır. Hadi git. O da bilmiyor sonuçta. Cebini doldurmak için uğraşıyor ancak. Yakını ya. Ya sen yakının olsun olmasın, ehliyetli olanı seçeceksin.
Bu işte akrabalık olmaz. Burada hak sahibi var. Bir kişinin hakkını yersen artık sen nasıl kurtulacaksın? Ahirette nasıl cevap vereceksin Allah'a? İmam Ali Efendimizin bununla ilgili o kadar güzel cümleleri var ki ben hangisini anlatayım? Sadece netice çıkartıyorum artık. Şu cümleyi de söyleyeyim. Onda Nisa suresinde aynı şekilde var. Ey iman edenler! Allah için adaleti ayağa kalkın, şuhadayı, şehitliği, şahitliği adaletle verin. Sizin bir yabancı, bir düşmanınız dahi olsa düşmanım diyerekten adaletten düşmeyin. O Nisa suresinde de hatta akrabanız bile olsa, anne babanız dahi olsa adaletten düşmeyin. Kur'an ayetleri. İmam Ali Efendimiz Kur'an'ı ne yapıyor? Tefsir ediyor, beyan ediyor. Hayatında da bunu gösteriyor. Kendi yakınına, kardeşine bile devletin hazinesinden zerre kadar olsun vermiyor. İşte bu nedir? Bu bize yol gösterir, ışıktır, menbedir, asıldır. Asıl olmasa hiçbir şey olmaz. Temel olmasa evler yıkılır. En küçük zelzelede, en küçük kasırgada yok olur. O yüzden bizler İmam Ali Efendimizin hem o harici dışarıdaki o siyaseti ve hükümetini hem içerideki. Çünkü dışarıda kuruldu, tamam. İslam hükümeti geldi. Sen tuttun, rastgele verdin, dağıttın hükümeti. 2 günlük ömrü var o İslam hükümetinin. Hem dışarıda tevhidi oluşturacaksın. İçeride ameli olarak da bunu yaşatacaksın. Ki biraz önce anlattım. Hem ekonomikte, ekonomi. Gidip de düşmanla işbirliği yapmayacaksın. Gidip İsrail'le işbirliği yapıyor. Silahı senin dostlarına vuruyor. Kardeşine vuruyor. 2 gün sonra seni yok etmek için uğraşıyor. Siyaset. Ekonomide siyaset ama adaletli siyaset. Toplumsal siyasette, hükümette adalet. Bunlar olmadıkça tevhidi sadece sen dilde görürsün. Ki bazı ülkelerde görüyoruz. Adı İslami Cumhuriyet ama hatta kitapta da yazılmış ama içeri baktığında ne İslam var ne bir şey. Kim kendini rehber, öncü gibi görüyorsa, imam olarak görüyorsa başkalarını öğretmekten önce kendini öğretsin, kendini yetiştirsin, edeplendirsin buyuruyor. Bizler söyleriz, söyleriz, anlatırız ama kendimiz amel etmezsek boştur. Bu aslında daha büyük günahtır. Yük alıyorsun üstüne. Bu bir, yani söylüyorsak arkasında duracağız. İkincisi de, ikisi de ibadet de yap. Kimse ibadetini engellemiyor. Bir araya da gelelim. Öncelik mi? Bunun öncesi şey yok ki. Farz edin Allah Teala bazı ibadetleri farz kılmış, vacip kılmış.
Sen bunları, örneğin Peygamber Efendimiz onu da yapıyordu, onu da yapıyordu. Hepsinin yeri var. Her şeyi yerli yerine korsak tamam olur. Ama şu an bizim bilmemiz gereken şeyler çok. Bileceğiz, bildikten sonra bilerekten yaparsak daha güzel olur. Yani kuru kuru hemen aha bugün ibadete başlayalım. Neye göre başlayalım? Hangi ibadeti yapalım? Biz bu konularda çok arkadayız. O yüzden bilerekten marifet kapısı. O dört kapı dediğimiz şeyden marifet kapısı aslında şu an bizim için ilk öncelikli diye düşünüyorum. Evet, başka sorusu varsa, olan varsa buyurun. Yine diğer arkadaşlardan da. Ben sözlerimi burada bitiriyorum. Rabbim bizleri İmam Ali Efendimizin, diğer imamlarımızın, özellikle İmam Mehdi Efendimizin yarenlerinden eylesin. Onun iletmek istediği, yapmak istediğini, hayatta pratiğe dökmek istediğini inşallah bizleri vesile kılaraktan ameli etsin. Onun hizmetçilerinden, yarenlerinden etsin Rabbimiz. Her ne hacetiniz varsa Rabbim İmam Mehdi Efendimizin eliyle, İmam Ali Efendimizin eliyle ihsan etsin hepinize. Erenlerin, ermişlerin duaları üzerinizde olsun. Yerin göğün belalarından onların vesilesiyle korusun. Kalbimize iman nurunu ihsan etsin. Bizleri bir an olsun şeytanla, nefsimizle başıboş bırakmasın. Zamanın fitneleri çok büyük. Şu zamanın fitneleri çok büyük. Ehli beytsiz, Kur'ansız kesinlikle bir yere varamayız. Bunu böyle bilelim. Bir araya gelip onları zikredelim ki o zaman merhamet olunsun bizlere. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi tahirin.